Hepinize yeniden merhabalar dostlar. Bugün sizlere anlatmak istediğim konu İsveç yaşam şekli. Tabii İsveç yaşam şekli dediğinizde konu çok geniş oluyor ama ben bugün sizlere sürdürülebilirlikle ilgili bahsedeceğim. İsveçler yaşamlarının tam orta merkezine sürdürülebilirliği koymuş durumdalar. Aslında bunun etkisini her yerde görüyoruz. Bütün hayat şekillerinde görüyoruz. Bildiğiniz üzere ben buraya yaklaşık 11 ay falan oldu geleli. Artık bu 11 ay sonunda bunları böyle yavaş yavaş, yani gün geçtikçe anlıyorsunuz. Beyninize böyle yavaş yavaş işliyor. Ha, bunu niye böyle yapmışlar? Bunda ne saçma olmuş, bunu niye böyle yapıyorlar ki falan dediğiniz birçok sorunun cevabını yavaş yavaş buluyorsunuz. Şimdi arkadaşlar, sürdürülebilirlik dedim. Bunun İngilizcesi sustainability. Şunu da söyleyeyim. İsveç'teki bütün firmalar, Volvo'sundan Scania'sına birçok firma sustainability konusuna acayip özen gösteriyor. Birçok konsültük firması vesairesi de bu sustainability, yani sürdürülebilirlik konusuna gerçekten çok önem veriyor ve bu konu üzerine yatırımlar yapıyor. Sürdürülebilirlik nedir? Nedir bundan kastın? Nedir bu sürdürülebilir hayat standardı veya hayat şekli diye sorarsanız arkadaşlar. Örneğin şöyle söyleyeyim sizlere. Ben ilk geldiğimde birçok soru soruyordum kendi kendime. İsveç'te la bu evler niye bu kadar küçük, apartmanlar şunlar bunlar falan niye bu kadar küçük falan diye düşünüyordum. Sonra birazdan açıklayacağım tabii bu soruların cevaplarının hepsini tek tek vereceğim. Sonra burada apartmanlar arkadaşlar, mesela bizim Türkiye'de olduğu gibi böyle bir müteahhitin yaptığı bir apartman şekli falan burada yok. Buradaki bütün apartmanlar kooperatif ve belediyeye bağlı. Belediye yönetiminde belediyenin özel olarak bir firmaya devrettiği kooperatif şeklindeki olan firmalar yönetiyor. Yani bu şu demek oluyor. Siz buradan bir apartman dairesi almak istediğinizde aslında evi satın almış olmuyorsunuz arkadaşlar. Evin oturum hakkını satın almış oluyorsunuz. Yani tamam, sizin yeriniz, bir toprak araziniz vesaireniz belli oluyor ama alırken şöyle bir şey var. Size şunu soruyorlar. Oturmak için mi alacaksınız yoksa kiralamak, yatırım için mi alacaksınız diye soruyorlar. Örneğin siz mesela şey dediniz alırken, oturmak için alacağım, kiralamak için değil, yatırım için almıyorum, kendi ihtiyacım için alıyorum falan dediğinizde evi kiraya veremiyorsunuz. Yani daha doğrusu bir yıl sadece kiraya verebiliyorsunuz. Belki ekstra özel bir durumunuz falan varsa bir yıl daha uzatabiliyorsunuz bu kiraya verme olayını. Ama onun dışında kiraya veremiyorsunuz. Ha, diğer konu ise eğer ben bu evi işte kiralamak için alıyorum vesaire diyorsanız o zaman kiraya verebiliyorsunuz ama sizin de bu kirayı, kiracınızı vesairenizi, bütün o işlemlerinizi yürüten kooperatif oluyor. Kendinize direkt kiraya veremiyorsunuz. İstediğiniz adama çok fazla seçemiyorsunuz diye biliyorum. Belki bu kısmı yanlış olabilir, çok emin değilim ama sonuç itibariyle siz burada böyle bir ev aldığınızda, apartman aldığınızda, özellikle benimki gibi villalar için bu geçerli değil. Apartman aldığınızda sanki böyle bir devre mülk alıyormuşsunuz gibi oluyor. Şimdi bunun ne alakası var sürdürülebilirlikle diyorsunuz. Arkadaşlar şöyle, Kooperatifler bu apartmanların bütün bakımını vesairesini falan her şeyini çok iyi bir şekilde yapıyorlar. Bu yüzdendir ki işte ta 50'li yıllarda yapılmış olan apartmanların içine giriyorsunuz, hala yeni gibi, içi çok güzel bakımlı vesaire. İşte sürdürülebilirlik buradan geliyor. Evin bakımını düzgün bir şekilde yaptığı için evi hurdaya atmasına gerek kalmıyor, yeni ev üretmesine gerek kalmıyor. Diğer konu biraz önce bahsettiğim işte evler niye küçük? Arkadaş şöyle düşündüğünde şimdi senin evin büyük olursa burada ne yapman gerekiyor? Evine daha fazla ısıtmak için enerji harcaman lazım. Daha fazla eşya, mobilya vesaire alman lazım. Enerji tüketimin daha fazla olacak, elektrik tüketimin daha fazla olacak vesaire. Bütün her şey böyle aslında şey yapıyor. Evin temizliği için, bakımı için vesaire bütün masrafların daha fazla oluyor. Onun yerine daha böyle minimalist ve küçük evler yapıyorlar ama evlerin içlerini öyle bir dizayn ediyorlar ki bu ki IKEA'da zaten aslında bu fikirden dolayı türemiş bir firma olduğuna inanıyorum. Bununla ilgili bilgim yok. O kadar güzel dizayn ediyorlar ki mobilyalar falan o kadar kullanılabilir hale getiriyorlar ki evin içine. Her şeyle yetiyor sana. İhtiyacın yok. Gerçekten buraya geldikten sonra ben mesela Türkiye'deyken 140-150 metrekare evde oturuyordum. Daha büyük 200 metrekare evim olsun falan filan diye düşünüyorum. Yani ne kadar saçma bir düşünceymiş. Aslında bu biraz da şuradan geliyor, kaynaklanıyor. Gösteriş merakından da geliyor. Yani bir ülkedeki insanlar paralarıyla edindikleri, kazandıkları veya malıyla, mülküyle toplum içerisinde kendisine bir yer bulmaya çalışmıyorsa, kendisine öyle bir yer edinmeye çalışmıyorsa, kendisinin göstermesine, bu parasını, malını, mülkünü göstermeye ihtiyacına duymuyor. Zaten İsveç'te öyle bir kural yok. Bunu zaten daha önceki videolarda birçok kez sizlere vurguladım. İşte buradaki insanlar öyle gösteriş umurlarında değil, giydikleri vesaire. Aman benim Porsche'm var, aman benim şuyum var falan filan. Bu tarz bir düşüncesi olan insanlar değiller. Tabii ki böyle insanlar var. Mutlaka vardır. Olmaması imkansız zaten ama bizim Türk toplumuyla mesela son dönemdeki bizim ülkemizdeki yaşam tarzıyla burayı kıyaslarsam maalesef biz çok fazla gösteriş meraklısı olduğumuz aslında ortaya çıkıyor. Niye? Onun buyu varmış, benim niye buyum yok? Mesela örnek vereyim, ben ilk buraya gelmeden önce Türkiye'deyken ben de öyle yaşıyordum. Aslında gösteriş merakı içerisinde yaşıyormuşum. Türkiye'den buraya gelmeden önce gideyim hemen iPhone 13 alayım, işte bir tane Apple MacBook alayım, bir tane GoPro kamera alayım, belki bir tane de şey alayım, DSLR video kamera alırım, kendime stüdyo kurayım falan filan diye. Sonradan görüyorsun, buraya geliyorsun. İhtiyacım var mı benim buna? Yok. Aslında konuşuyor arkadaşlar. Örneğin benim biliyorsunuz böyle bir tane şeyim var. Kulübem gibi bir yer var. Ben buraya aslında işte içeriye tool'ları falan tutayım böyle. İşte alet edevatım olsun. İhtiyacım olduğunda bir şeyleri yapayım falan diye böyle bir fikirle çıkmıştım. Sonra sohbet ederken müdürüm dedi ki ne kadar saçma bir düşünce dedi bana. Niye dedim? Sen o tool'u aldığında dedi ne kadar kullanacaksın dedi. Hayatında kaç defa ihtiyacın olacak dedi.
Dedim belki 5 kere, belki 10 kere, bilmiyorum dedim. Evet dedi, belki 5 kere, belki 10 kere, o da maksimum dedi. Mesela arabanın içinde dedi, tool ihtiyacım var değil mi dedi. Kaç kere kullanacaksın dedi. Senede bir kere dedi. Bir kere kullanacağım bir şey için dünyanın parasını verip tool almana gerek var mı dedi. Dedim ne yapacağım? Nerede ihtiyacım olduğunda ne yapacağım? Kiralayacaksın dedi. İşte sustainability, sürdürülebilirlik buradan geliyor arkadaşlar. Sizin bir şeye ihtiyacınız olabilir. İhtiyacınız olan şey süreklilik göstermiyorsa sizin o ihtiyacınız, kiralayın, borç alın, ödünç alın. Zaten buradaki insanlar bunu çok yapıyorlar. İsveçli insanlar. Kendinde olan bir tool'u başkası arkadaşının ihtiyacı varsa o ona borç veriyor. Onda olmayan diğer arkadaşında olanı da kendisi borç alıyor. Bu tarz böyle sürdürülebilir bir şekilde yaşamlarını idare ediyorlar. Ama biz mesela öyle yapmıyoruz. Bir tane anahtar lazım veya işte şarjı lazım değil mi? Basıyoruz dünyanın parasını alıyoruz. Senede kaç kere kullanıyorsun? 3 kere. 4 kere. Ne gerek var abi? Burada zaten sistemler var. Kiralayabildiğin sistemler var. Gidiyorsun kiralıyorsun. İşte <clears throat> bu sürdürülebilirlik buradan geliyor. Aslında biraz videonun başında da söyledim ya. Volvo Scania falan filan bu işlere artık çok önem veriyor diye. Volvo araba tarafında biliyorsunuz iç taraftaki ürünler veya arabanın birçok yeri tamamen geri dönüştürülmüş malzemeden yapılıyor. Niye? Sürdürülebilirlik. Niye? Çevre. Aslında bu sürdürülebilirliğin iki tane dayandığı temel konu var. Birincisi en büyük konulardan bir tanesi ekonomi. İkincisi çevre. Dünyamıza zarar vermiyoruz, ekonomimize zarar vermiyoruz. Düşünsenize arkadaşlar, ihtiyacınız olan olduğunu düşündüğünüz ve tek seferlik ihtiyaçlarınız her şeye para yatırırsanız ekonominizi nasıl yöneteceksiniz? Gerek var mı? Gerek yok. İşte budur böyle İsveç yaşam tarzı da bu yönde ilerliyor arkadaşlar. Artık böyle aradan 11 ay falan geçtikten sonra yavaş yavaş böyle beynine de iyice işliyor senin. Evet, olması gereken bu diye düşünüyorsun. Yani niye gereksiz yere gereksiz şeylere alıyorum ki diye düşünüyorsun. Niye bu mal mülk sevdasına giriyorum ki diye düşünmüyorsun. Değilsin, düşünüyorsun. Hakikaten çok da böyle gerekli olmayan şeyler olduğunu anlıyorsun. Ve hayatı da daha böyle sürdürülebilir kılmak için sürdürülebilirlikle ilgili şeyleri düşünmemiz gerekiyor. Yani biraz daha böyle o bizlerin işte gösteriş merakından, şundan bundan kurtulduğumuzda hayatımızı daha da sürdürülebilir hale getireceğiz. İhtiyacımız olan şeyleri ihtiyacımız kadar temin ettiğimizde zaten sürdürülebilir hale gelecek. İsveç yaşam tarzı ile ilgili, İsveç yaşam tarzının bizim hayatımıza entegre ettiğimizde kazanımları neler olur? Aslında biraz da onu anlatmaya çalıştım bu videoda. Umarım dilimin döndüğü kadar sizlere anlatabilmişimdir. Ama bir gün olur da İsveç'e gelirseniz bu yaşam tarzına alışmaya bakın. Burada evler büyük değil. Evler küçük. Her şey minimalist. Dediğim gibi hiç kimsenin öyle şaşada vesairede gözü yok. Mal mülk gösterişi yapmasıyla ilgili bir derdi yok. Öyle bir niyetleri de yok. O yönden emin olun siz de mutlu oluyorsunuz. Yani bu size şunu getiriyor. Bizim ülkemizde ya zengindir ya fakirdir muhabbet oluyor ya. Burada öyle bir şey yok. Adam ne olduğu önemli değil ya. Adamın geliriyle kimse kimseye kıyaslamıyor. Adam insan mı?
Ona neler getiriyor, ona neler ekliyor, ona neler kazandırıyor ona bakıyor. Yoksa senin paran varmış yokmuş kimsenin umurunda değil. İnşallah bizim ülkemizde bir gün yaşam tarzı olarak böyle bir şeylere dönebilir. Daha huzurlu, daha mutlu yaşamak için böyle bir şeyin gerekli olduğunu düşünüyorum. Bakın bir kelime, sürdürülebilirlik hayatı nereye çekiyor? Kendinize iyi bakın, sağlıcakla.